Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Create a Sim Challenge yapıyoruz. Bu challenge'da bilgisayarımızın renklerini ters çevireceğiz. Burada gördüğünüz gibi bilgisayarınızın ayarlarından renk filtrelerine girip bunu yapabilirsiniz. İşte gri tonlamalı yapabilirsiniz, kırmızı yeşil tonlamalı yapabilirsiniz. Ben ters çevireceğim. Yani bir fotoğrafın negatifini alırsınız ya, o şekilde göreceğiz. Ve simimizi yapmaya başlıyoruz. Renkleri görmeyeceğim, tahmin etmeye çalışacağım. Bayağı korkunç olacak. Hatta şunu bir randomize edelim. İlk halini çok aklımda tutmadım ama bu sim üzerinden bu challenge'ı yapmaya gayret edelim.
You. Yorba.
Bayağı korkunç şeyler çıkabilir. Bayağı uyumsuz renkler çıkabilir bu arada. Mesela göz rengi hakkında inanın hani hiç bir şey hatırlamıyorum. Belki şuralarda işte siyah falan. Bunları hatırladığımız kadarıyla yapabiliriz. Ama o da çok hileye girer. Ben de onu çok yapmak istemiyorum. Evet, simimizi yapmaya başlayalım. Bu arada nasılsınız? İyi misiniz? <laughs> Ben bir şey fark ettim. Ne zaman böyle psikolojik olarak kendimi iyi hissetmediğim dönemlerden geçsem ve sonrasında video atmaya çalışsam kanala işte Create a Sim, ondan sonrasında bir build videosu, bir böyle konuşmalı, dertleşmeli bir video geliyor. O zamanlardan birindeyiz arkadaşlar. Çok kafanızı şişirmeyeceğim ama böyle çok mükemmel hissettiğim zamanlardan geçmiyoruz. Bir Create a Sim videosu bizi paklar. Yaparken sohbet ederiz, eğleniriz, kafamız dağılır diye düşündüm. Çünkü ben kötü hissederken genelde videolar izliyorum. İşte kafamı dağıtmak için. Umarım bu videoda eğer siz de kötü hissediyorsanız bu videoda sizlere bir nebze yardımcı olur. Yorumlarınızı da hani konuşmak isterseniz, anlatmak isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. İşte canım şuna sıkkın, canım buna sıkkın gibi. Benim genel işle alakalı bir sıkışmışlık hissi, bir mutsuzluk hakim. Bakalım, umarım en kısa zamanda bu sorunu da çözebiliriz. Şimdi bunlar böyle kırmızı ya sarı. Simi sarışın mı yapsak? Simi sarışın yapalım. İnşallah sarışın yapıyorumdur. Çünkü kahverengiler falan çok basit olacak. Gözlerini yaptık. Burnunu şuradan seçelim. Burada olay renkleri olduğu için presetleri burada deneyebiliriz. Çok güzel dudak presetleri var. Mesela bu. Dudak dolgusu yaptırmak istiyorsanız ve cesaret edemiyorsanız <laughs> simlerinizde bunları deneyebilirsiniz. Kendi sim selfie'nizi yapıp doktora, doktor, doktor ben kendime bu burundan <laughs> istiyorum dediğinizde muhtemelen size deliymişsiniz gibi bakar doktor da. Evet, geldik fasulyenin faydalarına. Biraz risk alalım. Bak şimdi bunlar normal ten rengi. <laughs> Bunlar normal ten rengi. Tam karşısını veriyorsa kırmızının karşılığı acaba nedir?
Abi çok zor. Bence şu kırmızıyı mı denesek ya? Böyle yapalım. Bakın bu ne renk? Hiç hatırlamıyorum bu arada. Hiç sıfır. Çok komik bir şey çıkacak bence. Birazcık böyle çil allık falan da mı eklesek diye düşünüyorum. Hadi yapalım bunu. Mesela çok çil anneciğim. Bunu azaltabiliyor muyuz? Böyle bir çil olsun. Kel alaka bir şey çıkacakmış gibi hissediyorumdu. Bu ne? Bunu da koyalım. Kirpikler gitti ama. Böyle de kirpik ekledim. Bence güzel oldu. Sadece şu kızın gözünü biraz açacağım. Çok sinsi duruyor. Şöyle bir yüz yapısını değiştirip şu şekilde yapsak fena olmaz. Çenesini de şöyle yapalım. Fena değil ya, tatlı oldu. Çok kızgın bakıyorsun. Kaşlarını değiştireceğim ben senin. Kızımızın suratı, sıfatı hazır. Saçlara girelim. Evet, saçımız da bu renk olsun. Şöyle bir eyeliner falan mı çeksek? İki renkliymiş. Çok iyi. Bakayım. Bu güzel <laughs> duruyor. Şu an negatife göre ne güzel duruyorsa onu yapıyorum gerçekten. Şu yıldızlardan koyabiliriz. Böyle güzel durur herhalde diye düşünüyorum. Bir de ruj. İşte burası hani parlak rujlar var, mat rujlar var, saçma sapan renkli rujlar var. Ki bende bir sürü CC olduğu için neyden ne çıkar hiçbir fikrim yok arkadaşlar. O yüzden bu rengi seçiyorum. <laughs> Çok abartılı olmasın diye birazcık kısalım parlaklığını ki her şey kontrolümüzden bir anda çıkmasın. Far sürmedik. Far sürelim bir de. İnanılmaz. Bu eyeliner'ın altına acaba ne renk far sürülür? Bayağı güzel oldu bu arada. <laughs> Negatifine aşık olduğum kız. Bence vücudu güzel. Sadece birazcık dikleştirme ve büyütme operasyonlarıyla bu işi çözeriz gibi. Ve bir de Brazilian Butt Lift. Teşekkürler. Birazcık hafif minik minik göbek dediğimde kızın neredeyse hiç göbeği yok. Neyse böyle iyi. Kıyafet seçimine geldik şimdi. Ve böyle renkli olabilecek şeyleri seçmek istiyorum aslında. Mesela bu yeşil duruyor ama kesin bu mor gibi bir şey herhalde. Böyle bir şey seçebiliriz. Kıza da yakıştı ha. Filtrelerine aşık olduğum kızı gerçek hayatta görünce ben olacak muhtemelen bu videonun sonu. Bunun altına böyle bir çorap gerekiyor bize. Fileli olmasın. Şöyle bir tozluk giyebiliriz bence bunun altına çoraptan ziyade. Gökkuşağına gerek yok. Bu renk olabilir. Ama şimdi bu kırmızıysa bu kesin kırmızı değil. Ama üstündeki kırmızı tonları, o yüzden üstündekine yakın bir ton çıkar diye umut ediyorum. Bak bu çok renkli bir ayakkabı. Bunu hatırlıyorum. O yüzden bunun böyle etek şeyine uygun tonları gelse çok güzel olur. Aynen bu. Bu olsun. Tozluk giydirdik. Makyajımızı yaptık. Çocuksu, neşeli ve şapşal bir simmiş kendisi. Doğal taşlarla ilgilenmeyi seven bir kızmış. Öyle olsun. Bence güzel oldu arkadaşlar.
Şimdi kızımıza bir sevgili yapacağız. Bu adamı ben bu kızın sevgilisi haline getireceğim. Şöyle bir çıkartalım her şeyini. Makyajını falan çıkartalım. Yüzü aslında güzel. Kilo verdirem. Önceden kas yapıyormuş da sonrasında kilo almış gibi olmuş bu sim.
Oh, Rabasani, huh?
Böyle iyi. Orta kiloda normal kaslı bir erkek. Göz seçelim hemen hızlıca. Bakın şimdi. Kadın simi yaparken ne kadar konuştum. Erkek simi yaparken böyle şey yapacağım. Gibi. Çünkü bence siz de öyle yapıyorsunuz. Erkek simle çok uğraşasınız gelmiyor. Ben genelde galeriden indiriyorum bu arada. Onun üzerinde oynuyorum. Çünkü gerçekten sıfırdan bir erkek sim yapmak bilmiyorum bana çok zor geliyor. Şimdi senin gözlerini biraz büyütelim. Biraz böyle buğulu bakışlar at bize. Şöyle. Evet, sana bebek gibi bir burun verdim. Keşke benim de burnum böyle olsa. Karakterimize yakışıklı olması için gereken özellikleri verdiğimi düşünüyorum. Hemen şuradan bir şey seçelim kendisine. Chill. Şöyle hiç denemediğim skinlerden mi versem ya? Mesela bu çok zor bir skin. Bunu renksiz yapmak daha da zor olacak. O yüzden şöyle yapalım. Senin çenende gamze mi var? Okey. Bence okey. Şimdi senin ten rengini seçmedik. Bir ten rengini seçelim. Şöyle şuralarda bir şey çok mu açık olur ya? Mesela kıza bundan seçtik. Senin ten rengin de bu şekilde olsun. Hemen saçlarına geçiyorum. Saçları uzun bir sim olsun ve saçları böyle. Ay çok güzel oldu Aquaman gibi. Kıyafetlerinde de güzel bir şeyler ayarlayacağız sana. Eminim böyle tarz olacaksın. Şöyle bir tişört verebiliriz sana. Üstünde bu olsun mu? Ay bu güzel duruyor. Deve de olması. Oo çok iyi. Bunu giydireceğiz. Niyetimiz belli. Altına da bir tane pantolon versek.
Sulsul.
Şu kol kılların beni çok rahatsız ediyor. Bir de bacakların çok kalın ya. Bu ne? Düzgün bir bacak. Şu düzgün bir bel. Üstündeki çok parlak gözüküyor. Böyle biraz altındaki koyu olsun. Bir tane de böyle spor ayakkabı versek seni paklar gibi geliyor. Çok korkuyorum erkek simden arkadaşlar. Çok korkunç bir şey çıkacağına neredeyse eminim çünkü böyle yaptım. Şu kol kıllarından bir kurtulmak istiyorum. Yani böyle erkekler kadınların kıllarına, her şeylerine karışıyor ya. Ben de erkeklerin her şeylerine karışıyorum arkadaşlar. Kıllı olmasın. Edgar tamam, sen saygılı hüzünlü bir çocuk değilsin.
Shmuana, Adelja.
Sen şu an tam bir çapkınsın.
Hey, Botchta boy.
Hadi bakalım.
Ooh, M.
Kinky, amorous, Allah'ım.
Klafoof Gaffa.
Cömert olabilirsin mesela. Yani aşk konusunda elin çok açıkmış gibi düşünebiliriz yani. Her böyle sevilmek isteyen kızı <laughs> sevip geri çevirmiyor olabilirsin. Bu konuda cömert olduğunu düşünüyorum bu karakterin. Ve pek tabii ki One True Love mı? Yani ne saçma sapan şeyler. Seri romantik bu karakter.
Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Karakterlerimizin ikisi de bitti. Hemen ayarlarımıza geri gelecek ve filtrelerimizi kapatıyoruz arkadaşlar. 3, 2, 1, tada! Ork yapmışım kızı. Şu makyaja bakın. Bakın tek tek gidelim. Saç rengi ve kaş rengi okey. Ki bence şeye göre de okey arkadaşlar. Ten rengine göre de okey. Bunu gerçek oyun renklerinde görmenizi istiyorum. Efekt çünkü rengini bir tık açıyor. Şu an gördüğünüz gibi süper ork bir karakter yapmışım. Kıyafetleri bence okey bu arada. Renkleri uydurmuşuz. Bu böyle maviliymiş. Biraz maskülen yüz hatları var karakterimizin. Makyajda sadece şunlar turuncu olmasa belki daha güzel olurdu ama yeşilin üstünde duruşlarını da beğendim. Yalan söylemeyeceğim. Yani bence değişik bir karakter olmuş ama çok kötü de diyemiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Sadece suratı birazcık uzun böyle. Suratı biraz bana garip geldi. Ama onun dışında ben karakteri sevdim. Şimdi erkek karakterimize geçiyoruz. Burada birazcık çuvallamışım. Ama kıyafet renklerinde ve ayakkabı renklerinde değil. Bence onlar iyi. Çok iyi ya. Çok iyi tişört seçimi. Yani karakterin ten rengi koyu olmuş. Ben açık yaptığımı düşünmüştüm. Bayağı bir açık yaptığımı düşünmüştüm. Saç rengi, ten rengi okey. Şeyi merak ediyorum sadece. Ben bu karakterin şurada bir tane zor dedim ya size. Bir skin var. O çok zor. Ben onu neredeyse hiç kullanmıyorum diye. Şu muydu o? Nerede? Mesela onun yerine şunu koysak karakter daha güzel oluyor. Gördüğünüz gibi. Ya da başka bir skin detail kullanmış olsaydım belki daha güzel durabilirdi. Göz rengini bu arada çok iyi seçmişim. Renk uyumları bence okey. Erkek karakteri çok beğenmedim ki zaten özene bezene yaptığımda da çok da farklı olmuyor. Ama kadın karakter çok farklı, çok güzel olmuş. Onu çok beğendim. Bunda yalan söylemeyeceğim. Ben bu karakteri efektli bir şekilde yapmıştım. Efektli bir şekilde baktığımızda da karakterin renkleri daha açık renk, daha parlak renklerde gözüküyor. Ama bence kesinlikle efektsiz hali çok daha güzel olmuş. Bence kıyafetlerindeki renk uyumunu yakalamışız. Bu karaktere böyle baktığınızda da böyle ten rengi vesaire daha hani benim tahmin ettiğim, benim zihnimdeki ten rengine daha yakın gözüküyor. Çünkü hani o efekti kapatmadan yapmıştım zaten. Yani simlerimiz bu şekilde. Eğlenceli bir video oldu bence. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer bu challenge'ı yaparsanız bana Instagram'dan atabilirsiniz. Instagram'dan atarsanız story'imde paylaşırım. Veya Discord'da Simstagram odamıza bunu atarsanız çok sevinirim. Bence çok çok eğlenceli bir video oldu. Ben yaparken çok eğlendim. Bir tık olsa da psikolojim daha iyiye gitti. Umarım sizler için de öyle olmuştur. İzlediğiniz, beni desteklediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Videolarımızın bir nevi sponsoru olan üyelerimize buradan tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Eğer siz de maddi olarak desteklemek isterseniz Videoyu izleyebilirsiniz sonuna kadar ki bu da bana büyük bir maddi destek sağlıyor. Videomun öne çıkması için beğenebilirsiniz, yorum atabilirsiniz veya katıl kısmından kanalıma katılabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.